Lideri, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan. Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.
Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bugün Yeniden Refah Partimizi, Milli Görüş'ü on dört Mayıs'ta bağrına basan Tosya'yla, Tosyalılarla buluşmak ve kucaklaşmak nasip oldu. Bu ziyaretimizi on dört Mayıs seçimlerindeki o muazzam desteğiniz dolayısıyla bir teşekkür ziyareti olarak planladık. Ve inşallah hem on dört Mayıs için teşekkür edeceğiz, hem de yaklaşan yerel seçimlerde Tosya'mızı Milli Görüş Belediyeciliğine kavuşturmak için desteğinizi talep edeceğiz. Ve inşallah biraz evvel başkanımızın da söylediği gibi inşallah Mart ayında yerel seçimlerde on dört Mayıs'tan çok daha büyük bir oy patlamasıyla Tosya Belediyesi'ne yeniden refahı taşıyacağız Allah'ın izniyle. Tosya on dört Mayıs'ta ortaya koyduğu duruşla ikinci kırk yılda, Milli Görüş'ün ikinci kırk yılında Milli Görüş'ün kalesi olduğunu açık bir şekilde ortaya koymuş, bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya ilan etmiştir. on dört Mayıs seçimlerinde Tosya ilçemiz şampiyon olmuştur. Merkezinde yüzde yirminin üzerinde oy oranına ulaştığımız Türkiye'deki bine yakın ilçe içerisinde en yüksek oranda oy aldığımız ilçe Tosya ilçesi olmuştur. Bu nedenle her birinize, bütün Tosyalılara ayrı ayrı bir kez daha teşekkürler ediyorum. Bununla kalmadı. Bugün Türkiye'de nereye giderseniz gidin, Kastamonu'da, Samsun'da, Çorum'da dahil olmak üzere, Doğu ve Güneydoğu'da dahil olmak üzere üretime yönelik, istihdama yönelik, kalkınmaya yönelik bir çivi çakılmışsa bunun altında Milli Görüş'ün imzası var. Milli Görüş'ün emeği var. yetmiş altı yetmiş yedide iki yüzden fazla sanayi tesisinin temeli atıldı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük kalkınma ve sanayileşme ve istihdam hamlesi.
Beton çimento değil, kalkınmaya yönelik, istihdama yönelik iki yüzden fazla tesis. Ta o yıllarda Aselsan'ı kurdu Erbakan hocamız. Aselsan'ın kurulmasıyla Havelsan kuruldu, Roketsan kuruldu ve bugün savunma sanayinde bir noktaya gelmişsek o gün atılan o Aselsan adımının sonucunda geldi.